Özür dilemeye geldik Arif. Hatamızı anladık. Sevenleri ayırmak günahmış. Onu öğrendik. Mapusta kaldık. Dört duvar arasında. İnsan dört duvar arasında kendini dinliyor. Kendinle hesaplaşıyor. Ben ne... Başka gezegenden de olsa tövbe etmiş kardeşlerini kabul etmeyecek misin? Topluma kazandırılmamıza hayır mı diyeceksin? Arif, bizi itecek misin?
Hapisten ne çabuk çıktınız.
Dahşan affıyla çıktık.
Tavşan mı?
Bütün yetkilerim alındı. Ama olsun. Ne önemi var? Bak sana boncuktan kuş yaptım.
Bunu da ben yaptım. Boncuk güzel ama ev dandik olmuş söyleyeyim.
Sinan, ah birader, acil durum. Şunu hemen İstanbul'a çekiver.
Bu A mı?
Ulan Ulak Efendi okuma yazman da mı yok? Ver. Çek şunu. Ulan Red Kit bana telgraf var mı dese tıpış tıpış ayağına gidersin ama.
Ne red kiti ya? <laughs> Kim takar red kiti?
Bana telgraf var mı?
Oo abimiz hoş geldin. Buyur. Geç böyle otur abi. Jeffrey oğlum bize iki çay kap.
Bir insan bu kadar geri zekalı olamaz. İki ağladık hemen tuzağa düştü. Hapiste dersimizi aldık Arif.
Her şey yalandı demek.
Yalandı tabii ulan. Tio, şunu al bakayım.
Ne oldu şimdi beni bunun içine koydunuz da ne oldu? İşiniz gücünüz birilerini kaçırıp düzeneye bağlamak değil mi?
Beni iyi dinle gerizekalı. Sevdiğimi elimden aldın. Hapis yattım. Şimdi senin yerine geçip prenses karınla Gora'ya gidip tahta oturacağım.
Tahta mı?
Tahta tabii zoruna mı gitti? Ateş, toprak, su, tahta. <laughs>
Hava olmasın. Benim yerime geçecekmiş. Saçını nasıl benzeteceksin salak?
Ha, o en zor bölümü. Makas.
Hayır, hayır yapamazsın bunu. Hayır! Hayır! Hayır!
Clothes off yöntemiyle kıyafetlerini birebir kopyaladım. Şimdi de face off yöntemiyle tamamen aynı olacağız. Ceku aradaki farkı anlamayacak bile.
Ceku farkı anlar sen merak etme.
Çalıştır makineyi.
Bir kere Face Off'ta öyle bir makine yok, yalancı.
Gel abicim. Eyvallah. Al abi al. Buz gibi kola iç. Gel abicim gel gel gel. Param olsa da ben alsam. Var mı acıkan? Var mı acıkan? Var mı acıkan? Buyur abi. Abi butum daha pişiyor, kanat vereceğim.
Şunu bozsana bana.
Param olsa da ben alsam.
Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz?
Esnaf değil misin kardeşim? Sen de var. Ağlamayana meme yok.
Biz Kentucky'liyiz lan. Artistlik yapma.
Biz de Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik?
Ya Kentucky'de tavuk ekmek satacaklarmış. Sattırırlar mı adama? Adam orada tezgahını kurmuş, yedirir mi sana hiç? Tanıdın mı?
Kimi abisi?
Kim olacak? Amblem. Şimdi bana adamın reklamını yaptırtma. Bizimkilerin durumu yine hüsran, yine hüsran.
Çok güzel. <laughs> Daha bitmedi. Bana şu Tom Cruise'un filmde kullandığı aleti ver. Bu değil, öbür film.
Bay bay Cino. Bay bay Kadir. Bay bay Cino.
Şş, bana bak. Öyle az buz bir şey yazma. $100 yaz. Tren soydu deriz.
Aziz Efendi, isim ne yazayım?
İsim? Yaz. Jack Daniel. Zaten son işimiz oğlum. Yarın trenle White Lake'e gidiyoruz.
Jack
Daniel.
Daniel. Trenci Jack.
Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir gıdım su var. Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim?
Allah'ım.
Abi ben size demedim gerçekten, küçük olanlara söyledim. Kertenkele gibi olanlara söyledim gerçekten. Allah'ım bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic 1, Jurassic 2, Jurassic 3. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada. Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş çığlığı gibi oluyor. Lütfen. Dur lan sen. Sen tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, o onu yiyecek. Jungle'da sevgisiz büyüdüğün için haklısın, ne yapsan haklısın da. Ben o tarz insanlardan değilim yani. Beni tanımadığından. Bana bak, belanı benden bulma ha. Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar ulan. Piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm.
Doktor bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım. Seni çok iyi anlıyorum Jurassic. Benim de evladım var. Onun için seni evlatlarına bağışlıyorum. Var git yoluna. Bu jungle ikimize de yeter. Vay, yağ var bal var diyorsun ha? Ah. Süper. O kadar da ilkel değilmişsin demek ki. Oh. Kısmete bak, bir tane de arıyor etrafta. Şerif, müsaade ederseniz size bir kola ikram etmek istiyorum. Dur, karbondioksit var içinde. Yapma! Karbondioksit! Aman!
Onları katran ve tüye bulayım, sonra da atın içeri.
Fırla oğlum şuradan bize buz gibi kola getir.
Kola mı?
Evet, yeni çıkmış. İçimi nasıl biliyor musun?
Şişeye koymuşlar.
Resmen araklamışlar.
Tamam abi. Beyler boş oturmak yok. Genç yaşlı herkes çalışacak. Sen kaç yaşındasın ihtiyar?
17 yaşındayım.
17 mi? Tek yönlü beslenme ne oluyor bunlar işte? Al bakayım şunu. Senin adını koydum Teoman. Bunların ucunu sivriltin bakayım. Şimdi bize iki tane öküz lazım.
Adam köye büyük hareket getirdi abi.
Adam iyi abi. Yiyor ama çalışıyor.
Şşş! Siz ikiniz gelin bakayım lan. Bas! Oo! Bas! Yakanam. Çek, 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 çek. Oo! Vur! Oo! Asıl bakayım. Oo! Oo!
Bu da benim bir numara. Eugene. Bunun anasını atlayacağıma daha taşa atlayaydım.
Elleşme Şerif, belli ki meczup.
Lan ne meczubu? Kendi yaptığımız açık viskiden dellendi. Arkadaşlarıma yürüyen Johnny derler.
Yürüyen Johnny mi?
He, merhaba delen abine.
Merhaba abi. Yanlış anlama. O kabile var ya, ben bu karının günahını çıkarıyorum. Tam çıkardım abi, sen geldin. Hoş geldin abi. Sigara var mı abi?
Sigara yok.
Sigara versin oradan.
Ha, ah, ayna.
Heh, deli deliyi görünce sopasını saklarmış. Ayna iyi oldu artık, bakar bakar durur.
Abi, bu benim annemin resmi. Sende kalabilir.
Nereden aldın lan onu? Yürü bakayım sen, yürü. İşine bak hadi. Yürü. Böyle. Kollarını da. Kollarını da salla. Heh. Gelin bakalım, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Kalk lan o masadan. Koca kotlu. Bu masa sen harcın değil. Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun. Bol şanslar.
Ay. Aman yarabbi. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar. Medeniyet düşmanları. Fışkiyeyle ne istediniz?
Yakari.
Yakari mi?
Komle ve yakari, halile yakari, namnale yakari, hannele yakari, komle yakari, komle.
Aziz Efendi, sezgilerimi kullanacağım. Selam sana demir ayak. Merhaba kartal gözü.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Efendim, Cherokee'lerden istenmeyen tüy.
Cherokee mi?
Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Pontiac. Şefe selam getirdik.
Hoş geldiniz. Ben Kızılkayalar. Bu da oğlum Bambi.
Sağ ol şef Dokuz.
Ne oldu yavrum? Verdiniz mi elması?
Yok, vermedik.
Anlamıyor musun?
Yıkıl!
He? He.
Ne topu ya? Aragon oyunu o. Biz de anlarız.
Ya ben orada önce pimpon dedim. Bu kıl kuyruk top dedi. Yok mu yani? Ayağına top değen yok mu? Altışarlıktan ya. Ya yenersek özgürüz diyorum size.
Burada arogan topunu bir tek Cuhara bilir.
Cuhara, aroganlarla top oynayacağız. Gelir misin?
Biz o işleri bıraktık. Benden paso.
Köyün ortasına Keşanlı Ali Destanı gibi toplanıyorsunuz ama. Müzikal mi çeviriyoruz lan burada? Bizi eziyorlar, bizi eziyorlar, bizi eziyorlar. Biraz gayret edin ya.
Onların sesi o kadar ince değil.
Dur bir dakika lan. Niye oynamıyor bu?
Cuhara Aroganların eski kalecisidir. Panter gibiydi. 8 gol yiyince küstü.
8 gol mü?
Ha.
Ha, rakıyı bulmasına şaşırmadı. Rakibimiz çok iyi ama bizim de silahlarımız var. İşte sizler için tasarladığım prototip. Ayağı %100 saran ve topa sahip olma oranını %47 oranında arttıran müthiş bir silah. <laughs> Daha sonra herkes numarasını yazdırsın. Maçta hepimiz bunlardan giyeceğiz. Şimdi hünerlerinizi görelim bakalım.
De girmesin. İşte. Bak beri.
Buyur Şerif.
Çak. Rahat dur. Brokeback'li Bakberi. Bu işi ancak sen halledersin Bakberi. Ele dağdan gelip burada boru öttürmek olmaz. Öyle değil mi? O kel kafalıyı var ya, öyle bir yere ser ki bir cannonball'lu olarak koysun, kaparsın, kaparsın, kaparsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleyk... Heh, geldi işte.
Güreş turnuvası düzenliyor musun Şerif? Adımı yazdırmaya geldim.
Bırak şimdi güneşi de geç bakalım şöyle. Brokeback'li Bakberi. Bakberi senden şikayetçi. Ben kanun adamıyım. Aranıza girmek olmaz. Bakberi seni düelloya davet ediyor.
Davetine icabet ederiz, geri çevirmeyiz.
Osmanlıymışsınız galiba Aziz Bey.
Evet, İstanbulluyuz.
İstanbul'un hamamlarını çok duydum. Türk hamamı.
Evet, gerçi biz Samatyalıyız ama Galata'da da arkadaşlarımız var. Teşrif edersiniz İstanbul'a.
Ay hiç çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde. Aslında gidilse bir gün hamamlara böyle sıcacık bol köpüklü.
Hamama giren terler yalnız.
<laughs> Anladım ne dediğinizi.
Ben anlayamadım.
Ne oluyor lan? Düello dedik. Düello ne oldu?
Böyle haza bir beyefendiye ateş edilmez. Salonda bir şeyler içer miyiz Aziz Bey?
Siz için biz daha sonra iştirak ederiz. Herkese saygımız vardır. Şerif, adımı yaz. Hadi selametle.
Görüşmek üzere. Bir gün bir kadeh içkinizi içerim.
Başımla beraber.
Umarım.
Ne yapıyorsun lan? Biz sana adamı vur dedik, sen kendine vurduracaksın civelek.
Şerif, seni var ya buraya çivilerim. Delirtme beni.
Aziz Efendi. Aziz Efendi. Kuru kuru olmaz. Dur ulan dur. Antrenman yapalım, hamlığın gitsin.
Dur ulan yağlama. Daha fazla yağlama, başımız belaya sokacağız.
Sırtıma sür biraz.
Dur ulan gel, konuyu bilmiyorsun, yürü.
Bu kim?
Yürü yürü.
Taş alıyorsun yerden. Taş alıyorsun. Taş alıyorsun dinamik. Kır dizini. Bu. Açtın. Kazık gibi durma. Aç. Açtın. Değil mi abi kaleye geç. Hareketli. Açın kalenin önünden. Köşeli. Artistlik yapacağına oyununu oyna. Kale çok önemli. Gözünü seveyim. Limona. Defans. Çok şey bekliyorum. Kalemiz zayıf çünkü. Zayıf. Şuralar. Ama bu şekilde olmaz. Meto, Emi, her kurtardığım topu bana akıtacaksın. Şimdi bunu geç bakayım nasıl geç. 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 Bu işte. O ortadaki psikopatı sen tutacaksın abi. O adam manyak o adam, o adam manyak. O adam bende olacak var ya. O adam acayip.
Babam vermez onu, 2 senesi daha var.
Hop, al şu. Aç, sen de. Tapu, sen buradan ortanı çok beğendim, ortayla ak bana. Koydu mu?
Aziz, şiir okuyacak kızımız geldi. Oku yavrum.
Bir apaçı ağlıyor. Gözleri yaşlı.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
Hadi gel.
Baba!
Ne oldu? Çıkıyor mu?
Konuşma lan.
Kale ne olacak?
Gel abi, gel.
Devam etmek istiyorum.
Baba! Baba! Ellerin.
Kurtardım kızım, kurtardım.
Mimi, babanla ilgilen.
Hadi gel.
Sıcağını anlamaz.
Kaleye kim geçecek?
Kova.
Adım Cuhara'dır.
Yaşa.
Hadi.
Gel bakalım. Üçüncü dünyanın vatandaşı.
Benim bildiğim bir tane dünya var Lloyd. Orada da sana yer yok.
Biz de Ay'a giderik.
Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten.
Konuşma lan! Koçum oğlu emperyalist! 50 sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar.
Sen de götüne kına yıkarsın o zaman.
Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Hasancık yapayım.
Suzan!
Kazanan Aziz Vefa!